Arkadaşlar, öncelikle hepinize geçmiş olsun diyorum. Bütün arkadaşlarıma buradan selamlar gönderiyorum. Allah herkesin yardımcısı olsun diyorum. Ve geçmiş olsun Türkiye diyorum. Allah herkesin yardımcısı olsun. Başka bir şey demiyorum. Vallahi Allah, Allah hepimizi korusun inşallah ya. Rabbim hepimizi korusun. Başka bir şey demem. Ama aranızdan bir tanesi ben enkaz altında kaldım abi dese. Kardeşim, o zaman enkaz altında kaldıysan o zaman seni ambulansa götürürler. Sonra hastaneye götürürler. Seni orada bir şey yaparlar. Ondan sonra direkt o zaman daha hiçbir eve giremezsin. Ya hastanede kalırsın, iki ya başkasının evinde kalırsın. Öyle bir şey olamıyor. Ay oluyor oynattu. Kafam karıştı. Galiba arkadaşlar, değil mi? Anlamışsınız. Ama ben bu Keşap'ta hiç deprem olmadı. Bir tek Giresun'da hep Keşap'ta hiç deprem. Allah herkesin yardımcısı olsun diyorum. Başka bir şey demem. Çıksın diyorum. Vallahi öyle bir şey diyorum. Başka bir şey diyemem. Vallahi öyle bir şey demem.